Biz İstiklal Harbi'ni verdikten sonra Sevr Antlaşması'nın hükümsüzlüğünü dünyaya kabul ettirdik Türkler olarak ve Lozan Antlaşması ile beraber kendi devletimizi düzenleme işine talip olduk. Oldu olmadı bilmem ama Lozan Antlaşması ile beraber Türkiye topraklarında yaşayan insanlar ikiye ayrıldı. Türkiye topraklarında Müslümanlar yaşıyordu. Türkiye topraklarında ekalliyetlerin yaşaması beynelmilel garantiler altına alınmıştı. Türkiye'de gayrimüslim, yani Müslüman olmayanlar yaşama hakkına sahip idiler ve bunların haklarının ihlal edilemeyeceği beynelmilel otoriteler tarafından garanti edilmişti. Onun için bin dokuz yüz yirmi üç yılında Teşkilat-ı Esasiye Kanunumuzun birinci maddesi Türkiye Cumhuriyeti'nin idare şekli cumhuriyettir şeklinde değişti. Teşkilat-ı Esasiye Kanunumuzun birinci maddesi Türkiye Cumhuriyeti'nin idare şekli cumhuriyettir olarak değişti. Ve ikinci maddesi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin dini, dini İslam'dır şeklinde değişti. Yani biz e, Lozan Antlaşması'nın akabinde sadece Cumhuriyet ilan etmekle kalmadık. Aynı zamanda bin sekiz yüz otuz dokuz yılında kaybettiğimiz bir şeyi geri aldık. bin sekiz yüz otuz dokuz yılında Tanzimat Fermanı'nın ilanıyla beraber Osmanlı Padişahı bütün tebaasının eşit olduğunu ilan etmişti. Bu Müslümanların bu toplumda hususi ve mümtaz bir yerleri olduğunun reddi manasına geliyordu. Tanzimat Fermanı Osmanlı Padişahı'nın tebaasının birbirine eşit olduğunu kabul ediyordu. Halbuki Tanzimat Fermanı'ndan önce böyle bir eşitlik söz konusu değildi. Milletler prensibi cariydi. Yani Osmanlı Devleti içinde yaşayan insanlar en yukarıda Müslümanlar olmak üzere, onların altında Grek Ortodokslar olmak üzere, onların altında Ermeniler, onların altında Yahudiler ve devam edecek şekilde tasnif edilmişti ama hiyerarşik bir üstlük altlık münasebeti olarak tasrih edilmişti. O yüzden de Tanzimat Fermanı'na ilk itiraz edenler Rum Ortodokslar oldu. Çünkü onlar Müslümanlardan sonra en tak, e, kabule şayan millet olarak kabul ediliyorlardı ve e, Rumlar parmaklarıyla Yahudileri gösterip şimdi biz bunlarla eşit mi olduk diye itiraz ettiler. Biz Cumhuriyet'in ilanıyla beraber bu toprakların esas unsurunun Müslümanlar olduğunu sadece kabul etmiş olmadık. Dünyaya da kabul ettirdik. Yani Türkiye Cumhuriyeti diye bir devlet var idiyse o devletin dini, dini İslam idi. Bu hüküm bin dokuz yüz yirmi sekiz yılına kadar anayasada muhafaza edildi.